Mevlid için aralarından bir tanesini seçeceğiz. Diğerlerini denememe gerek var mı bilmiyorum ama bu ne? Çok tatlı olmadı. Alt kısmı astarlı, şurası astarlı değil de bunu böyle emzirme atleti giyebiliriz beyaz. Ah, bayıldım buna. Çok güzel. Arkadaşlar buradan tekrardan Mustafa'yla nikahımızı tazelemeye gidiyoruz da. <laughs> Ama bu da çok güzel oldu. Sen bak şu Dilan'a. Bu da Defacto'dan. Bak bunun üstü de astarlı, altı da astarlı. Ve düğmeleri falan daha özenli, daha güzel. Bunu da sevdim. Ne yapacağız? Aşırı kararsız kaldığımız bu elbise. Yani üst bedeni farklı, alt bedeni farklı duruyor. Üstü güzel, altı çok ucuz. Çok şey duruyor yani. Eteğini beğenmedim iade. Sen en çok hangisini beğendin? Yorumlara yazabilirsin. Benim beğendiğimi de Mevlid'de görebilirsin.